Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Evet, LUNC videolarına tam gaz durmadan devam ediyoruz. Elimizden geldiğince LUNC videoları atmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar evet, Lunc'la alakalı manipülasyonlar devam ediyor ama tabii ki bu manipülasyonlara LUNC coin şu anda gelmiyor ve bu şekilde güzel bir şu anda grafik var. İleri yönlü gideceğine dair arkadaşlar izlenimler şu anda grafikten alıyoruz. Videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Biliyorsunuz Lunc'un dolandırıcısı Do Kwon yeni açıklamalar yaptı. Adam kendine olumsuz haberler çıktığında hemen tweet atıyor ve bunu da arkadaşlar gizli bir kodla paylaşıyor. Yeri belli olmasın diye. Herkes Do Kwon'un Singapur'da olduğunu düşünüyor ama Do Kwon Singapur'da değil galiba. Çünkü o kadar rahat hareketler ediyor ki arkadaşlar. Galiba Singapur'dan kaçmış gibi duruyor. Şimdi bu Do Kwon'la alakalı Kang Kung Sak diye bir adam var arkadaşlar. Bu adam 26 yaşında bir yazılım mühendisi. Do Kwon buna nasıl çakmışsa onu bulmak için UST örgütü kurmuş. Ve bu örgütte tam 4400 kişi var arkadaşlar. Yani Luna'dan eski LUNC, şu anki LUNC eski Luna'dan zararda olan, mağdur olan 4400 kişi bulmuş arkadaşlar. Örgüt kurmuş kendine. Do Kwon eskiden Seul'de çalıştığı kripto para operatörü varmış bir tane ve 40 milyar dolarlık bu paramparça oluştan sonra bu muhtemelen operatörün sahibi, yani çalıştığı operatörün sahibi Kang Kung Sak. Bu adam 4400 kişilik bir ekip kuruyor. Bu adamla birlikte örgütlenen 4400 kişiyle kolaylıkla Dubai'de Do Kwon'u bulacağına inanıyor. Yani Do Kwon'un Dubai'de olduğunu düşünüyor açıkçası. İşin değişik noktası şu. Kang yeni bu yazılım mühendisi atamaya katılmak için, yani şimdi Do Kwon'u aramak için arkadaşlar başka insanlarla çalışmak istiyor. Yani 4400 kişiden fazla insanla çalışmak istiyor. Dubai'de onu yakalama şansında %50 gibi bir de yüksek bir oran veriyor. Bilmiyorum arkadaşlar, biz de katılalım mı bu Do Kwon'u bulmak için? Şimdi bu Do Kwon yakalanırsa hepimiz için iyi olur. Hepimiz Dubai'ye gidelim, bu adamı sokak sokak arayalım. Artık ne yapalım yani? Lunc'u bir yerlere getirmek için bu şekilde uğraşacağız. Şimdi işin garip tarafı Lunc'ta arkadaşlar biliyorsunuz ki piyasa gerileme yaşıyorken LUNC ileriye doğru bir atak gerçekleştirdi. Evet, çok büyük bir atak değil. %1'den fazla, %2'ye yakın bir atak gerçekleşti. Ama sonuçta bu piyasada da bu atak olumlu. Sonuçta ileriye doğru ilerlediği sürece arkadaşlar bizim ATH'ye, yani tüm zamanların rekoruna da yaklaşması içten bile değil. Evet, çok büyük bir yükseliş yok ama şu piyasada bile arkadaşlar bu seviyede artması çok önemli. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki Binance LUNC yakımlarına çok büyük destek veriyor ve LUNC yatırımcılarına çok güzel bir kampanya gerçekleştirdi benim aracılığımla. Dostlar Eğer benim referansımla Binance'e kaydınızı oluşturup kimliğinizi doğruladıktan sonra 10 dolarlık bir kripto ya da nakit yatırırsanız ve bu 10 dolarla da al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Yani 2000 liraya yakın bir para yapar, geri ödeme kuponu yapar. Kısa anlatacağım. Bu bir reklam değil. Sizin için kazanılmış bir hak, ücretsiz. Almak isteyen kardeşlerim alabilir. Referansımla Binance'e kaydınızı oluşturdunuz. 10 dolarlık kripto ya da nakit yatırdığınızda ve bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirdikten sonra 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak dostlarım. 2000 liraya yakın ihtiyacı olan öğrenci kardeşlerim, abilerim, ablalarım alabilirsiniz. Ayrıca şu da çok önemli. 13 işlem çiftinde Bitcoin alım satımlarında sıfır komisyon. Yani sizden haraç kesilen bu komisyonlardan kurtuluyorsunuz dostlarım. Referansındaki çok yüksek avantajlardan da faydalanmış oluyorsunuz. İhtiyacı olan dostlarım için bu videonun açıklama kısmında referans linkim olacak ve yorumlar kısmında en başına referans linkimi sabitleyeceğim. Almak isteyen kardeşlerim 100 dolar geri ödeme kuponunu almak isteyen kardeşlerim dediğim gibi referansımla kaydını oluşturup 10 dolarlık al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar 2000 liraya yakın bir para hesabınıza tanımlanacak. Şimdi dostlarım 22.40 seviyelerinde Lunc şu anda gidişatını sürdürüyor. Yalnız bir kötü nokta var. O kötü nokta da şu: Lunc trendlerden inmeye başladı. Çünkü hacminde bir yavaşlama var. Hacmini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an yaklaşık 9 saat olmuş kapanıştan sonra 219 milyon dolarlık bir hacim var burada. İnanılmaz düşük şu anda hacim. Size şöyle basit bir şey göstereyim. Bakın bu Dogecoin arkadaşlar. Dogecoin'in neden açılmadı? Yenile dedim. Evet. Şu anda 2.8 milyar dolarlık bir hacim var Doge'da. Gördüğünüz gibi inanılmaz yüksek bir hacim. Ve burada size Shiba'yı da göstereyim. Shiba'da da 616 milyon dolarlık bir hacim artışı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani Lunc hepsinin şu anda maalesef ki hacim olarak altında. Yani Lunc için hacim düşük olması sıkıntı arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok hacim yüksek olursa yakında o kadar fazla geliyor Lunc için. O yüzden Lunc'ta hacim çok önemli. Alsatlar çok önemli. Bize destek veren Binance'e de bizim de destek olmamız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi Binance'e geçmeniz için de 100 dolarlık şöyle efsane bir kampanya gerçekleştirdiler benim aracılığımla. Bunu alın derim. En azından Binance'e de bu vesileyle geçmiş olursunuz. Dostlarım, sonraki videolarda inşallah görüşeceğiz. Lütfen çıkarken benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoyu beğenip kanalıma abone olmadan lütfen çıkmayın. Allah'ın izniyle sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın dostlar.